İstedikleri yere kaçsınlar. Bu fırtınadan kurtulamayacaklar.
sekiz yüz K Yasuo. Ne alaka lan?
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Şunu şuraya koyalım da. Bunlara belli olmaz.
Minyonların harekete geçmesine otuz saniye.
Soğuk suda nefes bile alamıyorlar.
Ya oğlum göstermesenize adamı, göstermesenize.
Bir de kendilerini akıllı sanıyorlar.
Adamı kovaladılar bir de o kadar ya. Niye gösteriyorsunuz o kadar ya? Ben çekerdim onu aslında. Totem güzelmiş. Pistuk.
Kimin intikamını aldığım umurumda bile değil.
Pyke bir sus be.
Minyonlar harekete geçti.
Crazy boy. Ben onu net çekerdim bu arada ya. Ha, totem attı oraya. Vayne değişik bir seçim olmuş benim karşıma. Bunu olumlu anlamda mı söylüyor, olumsuz anlamda mı söylüyor bilmiyorum ama.
Canavar beni yutarken dehşetin tayfası izlemekle yetindi.
Vayne Malphite'ı öttürürse al işte. Kendi açısından söylüyormuş. Kendi lehine konuşuyor da. Vayne'e karşı bir yenilsin de anasını satayım. Ağlasın. Aa, bu buradan başlıyor o zaman.
Savaş yapalım.
Bir götten ye öyle konuşalım ben.
Tarafımı çoktan seçtim.
Malp. Niye bir götten yedi diyor. Sen diyor naneyi yedin diyor.
Ondan geriye ne kaldı? Onları da mı yok edeceksin?
Ma ha. Ben diyorum niye minyon alıyor, tamam.
Adam arkasına saklanan kimseye güven.
Sevdan ile düştüm yapan ellere. Ray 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 ray. Ray ray ray. Abicim yardım. Ay tutmadı be. Adamları daha ne yapabilirim? Vur vur. Yedi o, vur.
Şimdi balıkları besleyelim.
Asiktir. Lucy oğlum oradan vuramıyor musun ya? Shaco gelirse sıçtık bu arada ya. Oynama ihtimali var. Alayım onu da.
Ya kes. Dallayarak ya.
Ejder balığının dişleri kasap bıçağı kadar olur.
Bir de emir veriyor. Ben kalmışım orada bir canla. Bir daha kill çalmadı geri zekalı. Ne yapayım? Ölmeyi mi bekleyeyim?
Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi.
Aldın onu. Hay.
Denizin dibinde herkese yetecek kadar yer var.
Eline koluna tüküreyim ya.
Öyle bizi.
Bir rakip katledildi.
Sonra çalma kill. <clears throat> Ölüyordu vallahi. Ama çalmadım. Ölsün diye bekledim. Neyse. Dereceli olmasa ben sana sorardım da. Shaco için suikast yönelik daha iyi olur ama neyse ya. Ben çok şey oynamayacağım zaten. Böyle yapsak daha iyi olur.
Yeni patronlarımın altınla işi yok.
Pyke bir sus be. Allah Allah. Bana yeni patrondan lan pezevenk. Güzel. Shaco yukarı doğru gidiyor.
Çok canavar öldürdüm. Hiçbiri denizde yaşamıyordu.
Çok konuşuyor ya. Heh, birazcık kısalım şunu. Gel lan buraya. Oh be, tutmadı. Şunu bırak bana paşam.
İyisi boğulmuş olanıdır.
Şunu da bırak bana. Şunu da alayım ben. Thanks canım. Freeze'le.
Kaptanlar için balık, balıklar için kaptan.
As, o dondu, o donmadı. Zorlama. Shaco buralarda olabilir. Ama yok galiba. Hiç sıkıntı yok.
Bir rakip katledildi.
Bunların da bilmiyor.
Hadi be.
Kalp ateşi su altında da duyulur.
Vur buna ya. Ölsün bu. Vur.
Hadi be. Shaco gelirse ben topuk. Direkt satarım vallahi Luci'yi. Oğlum sal bana. Sal bana. Ay çektim lan. Vur. Vur. Helal.
Yerde kalsan iyi olur. Derinlere gömüldükçe ölüm uzaklaştı.
Ne oluyor buna ya? Benim karakter bug'a girdi. Geliyorum. Heh, helal.
Ama benim var.
Kuleye vursaydın la bir iki. Abi. Salak bu ya. Kill çalma der şimdi.
Havada yüzer gibi.
Kesin yazmış şimdi kill çalma kill çalma diye. Bıraktım. Bakalım Lucy Efendi. Neyse en azından şeye gitti. Mao'ya gitti. Mahau. Ne yapalım? Şunu olur olmaz bir tane daha kalsın. Bir tane şunu alalım. Şunu alalım. Devam.
Sudan kaçamazlar.
<clears throat> Buna bir şey kalmadı. O yüzden kahin merceği aldım.
Kimse doğruyu söylemez.
Hadi bakayım. <clears throat> dokuz iki mi? Oğlum karşı takım ne yapıyor? Neyse temiz maç olur ya. <clears throat> Shaco'nun klonu mu? Evet. Normal durup dururken öyle minyona vurmaz. As sektör. Lan bırak işte. <clears throat> Harbiden bu mal ne yaptı ya? Malphite öttürecekler.
Şu olsun artık ya. Lan siktir sabahtan beri. Bizim Lucy ne yapıyor acaba? Bu eleman bir garip ya. Tek başına oynamalar falan. Böyle oturup bekleyeceğim. Hadi bakayım yallah. As.
Bir rakip katledildi.
Bu aralar aklım bende değil.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Şimdi yine çalar ki çalma diye. Yazar. Çalar mı lan? Yalnız Shaco gelirse sıçtım.
Buraya kadar.
Şurada durayım da. <clears throat>
Bir rakip katledildi.
Orada mı?
Seriye
Değil. O bilmiyordur da yani şeyi. Benim para verdiğimi. Ultinin.
Hangisi daha çok para eder? Bir kilo
Başka bir şeye ihtiyacım yok ya. Ultisi tam olarak neydi bunun?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Altı hedefi ışınlarak onları infaz eder. Canın altındakilere tamam. Bak Pyke infaz edemese bile aynı miktarda altın kazanır.
Takımından biri katledildi.
Yani asist yapan da kazanıyor. Ya Lucy.
Zaten boğuluyoruz.
Of of.
Ağzımızı açıp kendimizi suya bırakmamız yeterli.
Lucy trolleyecek büyük bir ihtimal. Bokunu çıkardı çünkü iyice. As. Yanlış oldu. Ben minyonlara hiç karışmayacağım ya.
Öyle derine indim ki yüzeyi
Aa, onu biraz daha tutsaydım aslında mantıklıydı bak. Şey çatapatı olduydu.
derinlere.
Herif vurana kadar. Hasarı gelir vesaire kritik vurur diye bekledim. Yok. Bir bok yapamadı. Ben gidiyorum ya. Lucian'ın cana baksana, yine düşmüş üç cana. Bay bay. Ne oldu, bizim Abdi laf atıyordu sürekli üç iki.
Sevimsiz insan sonu da sevimsiz olur. Bir rakip katledildi.
Ultimi attı. Aynen. Diğer türlü kesemez zaten. <clears throat> Sevdan ile düştüm yaban ellere. King's back.
Fazla derine daldım.
King's back.
Bir parçam hala orada. Yüzüyor.
Sar beni yarim yarim. Öz beni yarim yarim. Sevdan ile düştüm yaban ellere.
Denizin dibi başka çatısı.
Ray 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 ray. Ray ray ray. Support'la bir türlü şey yapamadık ki. Adapte olamadık. Support dedim ya A D carry ile. Herif tek basım tek kesmek.
Bütün dünya batmadan dur.
Çok acele ediyor. Çok. Çok sabırsız. Lan! As. O da öldü.
Rakip ikiledi.
Salak. Diyecek hiçbir şeyim yok. Ben o kadar çok geride kaldım ki. Daha neyi zorlar acaba kule altında, ben anlamadım.
Arkamı derin yerlerde tanıdıklarım var.
Lay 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 lay. Al lan. Yat lan. Ah. Kaçırdık onu.
Bazen yeni köpek balığı kapar ve koca gemiyi batırır.
Hop. Hop. Hop.
Vur şuna, vur, vur. Amına koyayım, vur. Avel ya. İki saat vursun diye bekliyorum ya. Salak nasıl oynayacağım acaba ben? Abicim sal. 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 Of. <laughs>
İplerin senin elinde değilse keseceksin.
Ya bu Lucy tam manyak ya. Tam maskot ya. Hay anasını ya. Hah, nice. Git seri. Bu kadar ya. Karımı siktiriyorum, LoL oynuyorum. O ne lan? Nasıl bir nick? Oğlum kafayı mı yediniz lan?
Şimdi paha biçelim.
Abi götünü yalarım geliyor. Bir karımı siktiriyorum geliyor. Oğlum bu Twitch ne kadar değişik bir alemmiş ya, yermiş.
Kalp atışı su altında da duyulur.
O ulti yeseydi ölmüştü o. Ve jungle diff demiş ona. Herkes diff. Ay, ray, ray, ray. Ya sırf beni trollemek için mi açtınız oğlum bu hesabı? sekiz dakika önce falan diyor. Allah'ım. Zaten trolleyecek üç beş kişi var. Şunu alalım ya.
Deniz her zaman
yüz doksan dokuz onlardır. Trolleyenlerde. Buraya bir bodoslama yapışalım. Oy. Sevdan ile düştüm yaban ellere. Onlar buraya gelecek bu arada. Bak dedim ben. De buraya gelmediler ama. Olsun.
bir keresinde
<laughs> Bizim Lucy troll ya. Yemin ediyorum troll.
tuzsuzdu.
Bir boka yaradı yok. Bir de orada şey yapıyor bak. Kayaları kesiyor. Sare beni yarim yarim. sıfır altı yazık. Harbiden lan ne yaptınız oğlum o adama? Bırak lan şunu. Hop, aldım. Aldım.
Havada yüzer gibi.
Hadi seri it seri.
Deniz canavarları akıllanır ama insanları bilemiyorum.
Deniz canavarları akıllanır ama insanları bilemiyorum. Güzel tespit. İnsanlar akıllanmaz ama. Herifin bulduğun ike baksana. Sevdan ile düştüm yaban ellere. Ray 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 ray. Sağ lan geliyorum. Pyke abiniz geliyor. Ay! Ulan dedim bir an ölmeyecek sandım. Heyecan yaptım heyecan. Yok mu başka? Gel buraya. Yakaladım onu da. Hadi be. As. Aa, bitti ulti bitti ulti bitti. Helal lan. Hop yakaladım. Ay o kıl payı kaçtı. Helalsin. Yapacak bir şey yok burada başka. Sal alırım ben onu. Geldim. Geldim. Shaco ayarı öldü lan. Shaco bayıldı galiba orada bir yerde.
Ortalık
Şurada totem yokmuş. Vardı dedim.
Zıpkının aç.
Neyse gelsin alsın jungle ya. Gelmedi lan. Ben alayım o zaman. Vallahi ulti atarım. Çalmaya kalkışma. Ultiyi niye atamadım ben ya?
Canavar. Ama fikrim değişti.
Helal lan Diana. Çalmadı en azından. Adammış. Sevdan ile düştüm yaban ellere. Şunu al, şunu al, şunu al. beş yüz.
Zenginler yalancı olur.
Oh.
Yalancılar canından olur. Derinden geliyor. Zaten hepimiz menüdeyiz.
Aldım, alamadım.
Bize düşen kazara gidip yaşlanmak.
Os. Ucundan ucundan.
Herkes başını suların yüzeyinde tutmaya çalışıyor.
Ay. Shaco burada. Lan Shaco'yu ben oynayacaktım ya. Helal lan. Ne hasar. Çıkarsın oradan sen Vlad. İyi güzel. Güzeldi güzel. <clears throat>